Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda bu uğurda çok çalışıyoruz, çok üretiyoruz ve gerekirse ölüyoruz. Tıpkı TUSAŞ'taki yüksek mühendis kardeşimiz Zahide Güçlü Ekici gibi çok çalışmaya, çok üretmeye ve gerekirse ölmeye hazırız. Kendisine ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm mühendis camia, camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Ve terörü lanetliyoruz. Yaşasın Cumhuriyet. Teşekkür ediyorum.
Tabii geceye dair şimdi bir not da düşeyim. BUMİAD Mühendislik Kurulu üyesi hocamızın karşılıklı. Hocamıza büyük bir alkış alarak kendisini sahneye alacağız. Sayın Hocam buyurun. Hoş geldiniz.
Veya ayak takımından çıkmakta olan yeni zenginler, tüccarlar daima bu zümre tarafından kısa adlarıyla İbo, Memo gibisinden böyle banka falan diye anılırdı. Tabii bunlar e, bizim e, kültürümüzde olmadığı için bu gibi kısaltmalar sayın itibariyle soyadıyla birlikte veya hanımefendi, beyefendi gibi ünvanlarla e, anılmak hiçbir şekilde e, ayıp değildir, gericilik de değildir. Hatta önemli devlet adamlarının kendine has title'ları vardır. Onları kullanmamız gerekir. Yani cumhuriyetlerin üyeleri bizleriz. Öyle hitap etmek gerekir. Yani çok açık bir şeydir.
Onun üzerinde duruyorum. Bugün Bursa'nın mühendis mimarlarının en eski kuruluşlarımızdandır. İstanbul mu daha eski, bu mu bilmiyorum. Ee, onların e, on beşinci bu iş insanları da buna ilave edildi. BUMİAD oldu. E, BUMİAD dediğin zaman biraz da çok şöyle çocuk telaffuzu gibi bir şey oluyor. E, halbuki bunlar bizim imparatorluğumuzdan kalma en eski iş e, adamları, daha doğrusu teknisyenlerin toplandığı yerlerdir. Yani tüccarların falan değil, ilk defa tabip odalarından bile daha evvel bir araya gelmişlerdir mühendisler ve mimarlar ve illa ilaveden üstüne sonra tüccarlar. Bursa tüccarları eski bir takımdır. Tüccarların mezarları vardır, orada ölenlerin burada da öyle olacak. Eskiden kimseyi frigofrikle memleketine sevk etmiyorlardı. Öyle bir şey yoktu. Ve bu şehrin künyesi kadar etrafı da bilinir. Mesela bizim web defterlerimizde Rus diye Ukraynalılar adlandırılır. Rusların adı Moskov'tur. Moskviç, Moskovski demek yani herhalde. Bu e, Polonyalıların adları geçer burada. Tabii ki Genoese ve Venetsyan gibi, Toskanalı gibi e, meşhur e, tüccarlar, memleketimizi en iyi tanıyan İtalyanlar buradadır.
Evet, buradayız.